Ne dersiniz mesela şimdi yarın bir anket yapılsa, yarın bu pazar seçim yapılsa, bu havayla Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı ne dersiniz? Ne olur?
Ya şimdi meşhur bir öykü vardır ağayla e, marabasının. Biz bu işi neden yaptık hikayesi.
Hı hı.
Şimdi toplumda doğal olarak bir sıkıntı oldu. İYİ Parti, ben mesela yerel örgütlerle görüşüyorum. Hem İYİ Parti'nin hem C H P'nin. Çünkü orasını merak ettim. Nedir, tabanda nasıl bir etki yaptı diye. E, yapılan etki şu, e, yerelde e, İYİ Parti seçmeniyle C H P seçmeni arasında ciddi bir gerilim yaşandı.
Çok.
Mesela e, oyumu çöpe atarım Kılıçdaroğlu'na vermem diyen İYİ Partiler, besle kargayı oysun gözünü diyen C H P'liler. Yani bu iki sloganda özetlemek mümkün bunu. Bakın İYİ Parti'den istifalar başladı biliyorsunuz milletvekili düzeyinde de. Sonra Meral Akşener bunlarla tek tek görüştü ve o istifaları geri aldırdı.
Hı hı.
Yani geri aldırırken e, bu süreç şimdi bu kadar hızlı olur mu? Talimatı uymak zorundalar. Öyle bir şansları yok. Yani uymama şansları yok. Siz iktidarı Amerika'dan beklerseniz, Batı'dan beklerseniz onların her dediğini yapmak zorundasınız. Yani Türkiye'deki siyaset ne yazık ki uzunca bir süredir bu noktaya kaydı. Yani Türkiye'de halktan şey bekleyeceksiniz, iktidar bekleyeceksiniz. Yani Batı'dan kim isterse o olur mantığıyla e, yürütülecek seçim kampanyası ve politika e, sıkıntılı bir hal demektir. Yani bu, ha sonuç ne olur? E, şu ciddi bir dağılma vardı. O dağılma yavaş yavaş e, belki bir toparlanma yaratır. E, şimdi böyle bir hani iki tane güçlü cumhurbaşkanı yardımcısı gibi bir şey belki topluma biraz daha hani onlar açısından daha mı güven verir? E, tabii bunları önümüzdeki günlerde göreceğiz. Biraz yani e, iki gün önce yaşadığımız olay biraz daha toparlanır gibi geliyor bana. Ama e, ben e, <laughs> Türkiye'de hem iktidarın hem muhalefetin iş yapmakta yarıştığını düşünmüyorum. Yanlışta yarışıyorlar. Yani her an herkes bir şey yapabilir. Yani benim artık siyasette sürpriz diye bir şey kalmadı.
Hmm.
O nedenle her an bir şey olabilir. Öyle düşünüyorum.
Evet.
Ve bütün dengeleri alt üst edebilir, bütün dengeleri tersine çevirebilir.
Evet.
Yani öyle bir süreçten geçiyoruz ne yazık ki. Yani şu e, bir hafta bile her şeyi açıklıyor.
Tabii tabii her şey
Yani dün, dün, dün söylenenlerin hepsi e, büyük çoğunluğu çöpe gitti.
çöp oldu, çöp.
Fakat bakın biz, siz diyorsunuz ki Doğu Perinçek'le konuştum, bak bunların ilk işaretlerini vermişti diyorsunuz. Ben de birkaç gündür ısrarla arkadaşlara bütün yayınlarda, yani karşınızdaki Amerika'yı hafife alıyorsunuz. Bu masayı kuran irade, işte efendim Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu kurmadı bu masayı.
Bu masa çalışılmış hareket Macaristan modelidir. Ve bunu Amerika ne dedi Biden? Ben dedi iktidarı yıkacağım ama darbeyle değil dedi. Neyle yıkacağım? Muhalefeti destek vererek yapacağım. Nasıl yapacak o işi? Muhalefeti birleştirerek yıkacağım dedi. Daha Türkçesi.
Hı hı, hı hı, hı.
Yani süreç böyle işledi. Yani bu gerçeği görmemiz lazım. Yani herkesin görmesi lazım. Yani oy verecek insanların da bunu hesabı yapması lazım.
İsmet abi, şimdi geçen cumaydı galiba. E, bu iş böyle bu noktaya geldi. Bu masada kim kazandı, kim kaybetti?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Aslında masada kaybeden, bana göre esas kaybeden Meral Akşener.
E ama ama şimdi bu önerisiyle daha güçlü dönmüş olmadı mı?
Ama işte ona şöyle, Meral Akşener'e onurlu bir dönüş imkanı verdiler. E peki şöyle sorayım o zaman ben size. E peki iki tane cumhurbaşkanı, etkili yetkili cumhurbaşkanı, ikisi de C H P'li. O nasıl olacak?
Evet.
E Cumhurbaşkanı da C H P'li, iki yardımcısı da C H P'li.
Ama onlar ama öyle C H P'li diye bakmıyor.
Yani
Millet İttifakı'nın başkanları diyorlar.
hayır hayır ben e, politik anlamda bakıyorum.
Evet, evet, evet.
Yani ilerideki tartışmalarda sen bütün yetkileri onlara vermiş olmuyor musun?
Zaten Meral Akşener'in e, zaten Meral Akşener şapkadan tavşan çıkardı ifademizin sebebi o.
Yani o anlamda.
Yani gitti önce iki başkanı belediye şey aday olarak gösterilmesini istedi.
Evet.
Sonra çıktı dedi ki ey başkanlar aday olun. Karşılık bulmadı. Daha doğrusu C H P Genel Merkezi buna engel oldu. Görüştürmediler vesaire. Gece oturdular, çalıştılar, didindiler ve Meral Akşener'in bu e, fikri e, tamam başkanlar genel şey olsun, Cumhurbaşkanı yardımcısı olsun, aslında istediğini aldı. Hem de bir taşla iki kuş vurdu. Hani aday bir kişi olacaktı.
İşte öyle öyle düşündürttürüyorlar. Şimdi bence algıyı buna yaratıp hani Meral Akşener'e de onurlu bir dönüş imkanı sağlandı. Değilse şimdi gittiğiniz yere onca laf etmişsiniz. Cuma gün yapılan açıklama yenilir yutulur açıklamaydı.
E o
Hatta İYİ Parti'de şu tartışıldı. Bu açıklamayı kim yazdı tartışması vardı.
evet evet.
Hatta Meral Akşener'in bir yakınının kaleme aldığı ve biraz sert olduğu eleştirileri yapılıyordu.
Yok yani akşam onun yakını Ümit Dik- Dikbayır dedi ki Meral Akşener bizzat kendisi kaleme aldı e, o açıklama.
Ben ben biliyorum kimin kaleme aldığını, o bilgi doğru değil.
Kim aldı abi?
Yani bir yakını aldı diyeyim de e, aileden bir yakını. Öyle söyleyeyim.
Allah Allah. Ya bu önemli.
Evet.
Bunun ayrıntısını veremiyor musun abi?
Ya ayıp olur şimdi e, isim vermek. Bakın zaten şöyle, iki belediye başkanı engellenmedi.
İlk iki belediye başkanı gitmek istedi. Meral Akşener niye geleceklermiş? Onlar tavırlarını açıkladılar zaten dedi.
Evet, öyle dedi.
Yani Meral Akşener reddetti aslında iki belediye başkanını. Niye? Çünkü beni ortada bıraktınız demeye getirdi.
E bugün ne oldu? Ne değişti?
Hocam e, Amerika değişti. Amerika talimatı verince herkes uyar. Yani eğer siz iktidarı Amerika'dan bekliyorsanız ve Amerika'nın bir anlamda e, Türkiye'deki temsilcileri gibi hareket ederseniz talimatı verdiği zaman uyarsınız.
Peki e, İsmet abi, yani bu
Bakın ben Amerika dese ki başkan şu olacak, bak ısrarla dayatsa, dayatsa ben en karşı olanın bile tıpış tıpış ona uyacağına yüzde bir milyon her iddiaya girerim.
peki Amerika madem bu kadar çok etkiliyse, yani Amerika'nın e, P K K, P Y D e, terör örgütüne karşı tutumu belli. Türkiye'de de onları temsil eden bir H D P var.
Belli.
Mesela e, Amerika dayatmış olsa, e, baskı yapsa H D P'nin bu masada olması gerekmiyor muydu?
Evet. E, masada zaten
Nasıl masada abi?
H D P Kandil'den yapılan açıklamalar, küçük hesapları bırakın, biz burada mahvoluyoruz, e, ittifaka destek verin açıklamasını yapmadı mı Duran Kalkan?
E yaptı ama buradaki H D P yöneticileri de biz kendi adayımızla çıkacağız dediler. Şu
Hayır, hayır. Ben bence o son toplantıda da üzerimize düşen görevi farkındayız, gerekeni yapacağız dediler. Bakın onlar şekli şeylerdir. Pazarlık gücünü arttırmaya yönelik şeylerdir. Bu belediyede de öyle olmadı mı? Belediyede de itiraz ettiler. Bir takım e, işte hal, şeyler aldılar. İşte efendim ne kadar işçinin, alınacak işçinin yüzde kaçı senden olacak? Efendim diyelim ki e, <laughs> otogarlar kimde olacak? Bilmem kim kimde olacak. Bunların pazarlıkları yapıldı ve onları da verdiler zaten. Gizli pazarlıkların e, yükümlülüklerini yerine getirdi Büyükşehir Belediye Başkanları, C H P'li belediyeler.
Hı hı. Evet.
Buna itiraz eden varsa ben e,
Ama e, yani şey e, ben ben şunu söylemeye çalıştım.
her türlü şeyleri ispatlamaya hazırım.
Daha doğrusu şunu sormak istedim. Yani e, Meral Akşener masadan kalktıktan sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun o meşhur sevgili halkım diye başlayan konuşması var ya, orada bütün renklerle kucaklaşacağız, bilmem ne yapacağız, işte soframız Halil İbrahim sofrası olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Orada aslında yorumlar da yapıldı. H D P e, Pervin Buldan Meral Akşener'in yerine oturacak yorumları yapıldı.
Evet.
Şimdi
Hayır. O, hı, evet, evet.
şi, şimdi e, Meral Akşener geri döndüğüne göre ve daha önce H D P'ye karşı rezervi de olduğu gibi durduğuna göre H D P hani e, gizli ortak dediğimiz şeyi tamam kabul ediyorum ama e, aşikar bir şekilde bu masaya oturacaktı.
Devam edin.
Bu da çöpe gitti.
Hayır, bence bakın e, şu anda bu olaydan sonra sosyal medyadaki şeylere bakıyorum. E, gördüğüm kadarıyla H D P çok mutlu. FETÖ çok mutlu.
Evet.
Yani oralarda bir sorun yok. Bakın önemli olan buradaki kıstas, Amerika ne diyordu? Kazanacak aday diyordu değil mi?
Evet, evet.
Amerika ısrarla kazanacak aday. P K K P Y D ne diyordu? Kazanacak aday. H D P ne diyor? Kazanacak aday. Yani onların kriterleri kazanacak aday. Yani izledikleri pol, yani içine düştükleri durumun ancak iktidarın değişmesiyle düzelebileceğini görüyorlar. Bu nedenle onu şöyle, yani onlar için kim kazanacaksa o. Ha bu arada e, ne kadar avantaj sağlayabilirler, ne kadar pazarlıkla e, bir takım haklar, bir takım çıkarlar sağlayabilirler, o da ayrı bir konu. Yani şu anda onların istemezük tavırları aslında baştan beri öyleydi. Pazarlık e, marjı içindi.
Şimdi e, Ümit Karaca bir şey atmış, tweet atmış.
Evet.
Demiş ki İYİ Parti'nin şartları arasında kapı arkası ve önünde H D P ile görüşmeme şartı var.
Yok canım, ben e, yani bunlar söylenir bunlar ama e, ya ben e, bunlarla konuştuğum zaman bu partilerin yöneticileriyle, buna İYİ Partiler de dahil, adamların söyledikleri şuydu. Şu anda yapılan anketler ortada. Efendim yaptıkları hesap şu. İşte kırk beş kırk kırk beş arasında e, şey var. E, Millet İttifakı var. Bir o kadar da kırk kırk üç arasında da Cumhur İttifakı var. Onların değerlendirmesini söylüyorum.
Hı hı.
Durum bu. H D P'nin de yüzde on civarında oyu var. Kimin tarafına geçerse o kazanacak diyorlardı. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
O nedenle <laughs> yani öyle dedikleri için manzara bu.
Vallahi,
Şimdi bu
vallahi şimdi tabii bitlenen bitlenene İsmet Özçelik, e, Celal Şengör iktidar değiştiğinde külliye ilk bir sene müze olarak sergilenmeli.
evet. <laughs>
Halka ucuz, halk ucuz ekmek kuyruğunda beklerken saray ahalisinin nasıl bir şatafat içinde yaşadıklarını, altın varaklı tuvaletleri, ejder meyvelerini halkın görmesi lazım. Görsün ki bir daha saraylı yönetici istemez.
Ay işte bunlar bakın bu da psikolojik harekatın parçaları. Şimdi bununla artık seçimi kazandık diye psikolojik bir harekat yaratıyorlar.
Evet. Şu anda öyle.
Şimdi bu ha bu bunlar odur. Hani dediniz ya bunun sonrası ne olur diye. Bu tamamen psikolojik harekattır ve bu organizasyonu Amerikalılar çok iyi bilir. Biliyorsunuz Amerikan devletinin gücünün yüzde ellisi propagandadır denir.
Hı hı.
Manzara da o. Şu anda bakın bu devam edecektir. Ve hızlı bir şekilde rüzgarı, mesela bakın bu bürokraside de etkili olacaktır. Bürokraside de e, havayı değiştirecektir. Biliyorsunuz bu tür işlerde kokuyu en önce bürokrasi alır. Ona göre pozisyon alır, e, pozisyona geçerler. Şu anda bence süreç öyle işleyecek.